İyi akşamlar. Yaren'i görecektim ben. Sen git Yaren'i çağır, o gelsin.
Ne diyorsun be?
Aa, Yaren'miş. Ne bileyim ben son zamanlarda seni tanıyamaz oldum da. Özellikle de bu akşam. Yani dedim herhalde yani Yaren'in bir işi vardı. O gitti yerine dublörünü gönderdi, o da ezberini unuttu herhalde dedim.
Vallahi asıl ben sizi tanıyamıyorum Osman. Neydi bugün babamla bir olup yaptıklarınız?
Allah'ım yarabbim. Ya kızım sen de bir cinssin ha. Babanla bir olurum dert olur, babanla bir olmam ayrı dert olur. Ben anlamadım ki. Bir dakika sen şimdi mevzuyu karıştırma ya. Biz konumuza dönelim ya. Sen bana bugün hayır dedin ya. Bana hayır demek ne demek ya?
Ya ben sinirlendim de öyle dedim ya.
Ha. Ha yoksa evlenecektin.
Evlenecektim tabii.
E o zaman ne demeye hayır dedin kızım?
Baba sen bizi mi dinliyorsun orada?
Kim? Yok. Ben öyle içeride biraz darlandıydım. Hava alayım diye çıktım. Ben niye dinleyeyim sizi ya?
Tabii evleneceğim seninle ama...
Ne ya ama ne ama? Ne aması?
Ama daha kariyerimin çok başındayım Osman. Şimdi olmaz. Hem babamla neden bir olup beni evlendirmeye çalıştığınızın da farkındayım.
Sen şimdi bu farkındalıkları falan bir kenara bırak. Onları bırak. Konumuza dönelim ya biz. Evleniyor muyuz? Evleniyoruz. Tamam bitti gitti. Sen daha niye böyle olayı saçma sapan bir yere götürüyorsun?
Ama benim işim gücüm...
Ama şimdi başlayacağım işine gücüne ha.
Ya başla oğlum başla, aferin. He.
Baba!
Bağırma babana.
Osman!
Ne var?
E doğru söylüyor kızım. Nişanlını dinle.
Nişanlı mı? Ne ara nişanlandık biz? Benim haberim yok.
Tabii senin aklın bir karış havada olduğundan. Kızım resmi olarak nişanlanmadık zaten. Ama eminim yani öyle olsaydı bile onun da farkına varamayacaktın sen bu halde.
Osman kızıyorum bak.
Kız! Ben çoktan kızdım bile. Hele Mahmut babam adam öyle bir kızdı ki yani resmen alev aldı ya, evi yakıyordu yani. Yaren bak bu ateşi bir tek sen söndürebilirsin.
Söndürmüyorum.
Nasıl ya?
Oyuncu olacağım ben. Kızsanız da köpürseniz de oyuncu olacağım.
Kesin kararlısın yani.
Kararlıyım.
İyi tamam o zaman.
İyi peki.
Tamam oldu.
Tamam. Hadi.
Osman! Gel lan buraya. Lan gel. Lan hadi lan. Çık şuraya.
<laughs>
Ne gülüyorsun oğlum?
Yani Mahmut Baba burası Yaren'le bizim penceremizde de hani malum geceleri sen yokken senden gizli biz burada Yaren'imle böyle mıç mıç.
Lan kafamı karıştırma şimdi lan. Kafamı tasını attırma. Oğlum sen şimdi niye kıza iyi olacak diyorsun lan?
Çaktırma ya. Taktik o taktik.
Ne taktiği lan?
Ya Allah Allah. Ben şimdi kızın zıttına gitsem kız benim inadıma gidecek yapacak yani. Sen kızını tanımıyor musun kaç yıllık kızının inadım inat?
He. Yani orası öyle, doğru söylüyorsun da.
Sen merak etme, sen rahat ol. Ben bu işi çözeceğim.
Çöz oğlum bu işi, çöz oğlum. Osman kız elden gidiyor lan, çöz bu işi.
Tamam ben de merak etme sen. O iş bende.
He.
Ben de diyor.
Siz ne konuşuyorsunuz orada fısır fısır? Hem o bizim penceremizde.
Dedim. Aynısını dedim ama dinlemiyor ki Mahmut Baba. Aa yüzü sor.
Lan ne diyorsun lan sen?
Baba, gir sen içeri. Gir. Osman, sen de doğru evine yürü hadi.
Tamam ya. Allah Allah.
Yürü.
Tamam gidiyoruz Allah Allah. Baba! Bizi ayıramayacaklar baba. Aramıza giremeyecekler. Ben geri geleceğim.
Osman!
Tamam ya gidiyoruz. Allah Allah. Artist. Arkadaş dünya döner tamam anladık da yani bu kadar mı tersine döner ya? Gaddar yaren.